Diyor. Bu e, sahadaki hekim açığını e, kapatabilmek adına e, en azından şimdilik böyle bir e, olanak var.
Evet. Evet.
Defne Hanım şöyle düşünebilirsiniz. Yani sağlık hizmeti aslında basamaklar halinde. Yani birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak.
Hı hı.
Birinci basamak aile hekimliği. Yani bir branş. Bir pediatri gibi, bir dahiliye gibi düşünebilirsiniz. Başlı başına bir branştır birinci basamak hekimliği. Dolayısıyla bunun da ihtisası vardır. Bu alanda da ihtisaslaşmış arkadaşlarımıza aile hekimi uzmanı denilmektedir. Dolayısıyla birinci basamak şu anda çok iyi örgütlenmeye çalışılmaktadır. Ancak tabii ki biz de dernek olarak e, sorunlarımız da var. Çünkü geçiş aşamasındayız, sıkıntılarımız var.
Doğru.
Bunları biz devamlı bakanlıkla diyalog halindeyiz. Çünkü açıklar var, doktor eksiğimiz var İstanbul'da. Yani sistem yeni bir şey. Herkes yeni alışmaya çalışıyor. Devamlı diyalog halindeyiz. Dolayısıyla oturduğunda ileriki uzun vadeli konuştuğumuz zaman gerçekten düşünebiliyor musunuz? Bütün sağlık kayıtlarınız kayıt altına alınmış, takip ediliyor.
Doğru.
Beden kitle endeksinizden, tansiyonunuz, şekeriniz, bütün tetkik tahlillerinizin mükemmel bir şekilde takip edildiğini düşününüz. Ve koruyucu hekimlik anlamında belki bugün sizin kolesterolünüz çok yüksekti. Biz taradık, baktık, bulduk. Tedbirini aldık. Tansiyonunuz yüksekti, haberiniz yoktu. Yakaladık.
Evet.
Tansiyonunuzu düşürmeye başladık. Obeziteyi yakaladık. Tedbirini aldık. on yıl, yirmi yıl sonra belki sizin şimdi eğer bu tedbirler alınmasaydı on yılda size verecek olan hastalığın zararlarını şimdiden önlemiş olacaksınız. Yani bu aslında gerçekten düşünüldüğünde uygulanabilir çok güzel bir şey. Ancak mutlaka,
Evet, tam olarak oturduğu zaman sistem gerçekten çok hani bir bütünlüklü ve her şey düşünülmüş bir sistem gibi görünüyor şimdilik, evet.
elbette, elbette, evet. Yani dolayısıyla aslında hastalarımız gerçekten aile hekimliğini tanıyıp bilmek zorundalar. Yani e, en güzel yolu ben demin de ifade ettim. Herkes aile hekimini tanısın. Mesela siz aile hekiminizi tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum. <laughs> Daha dün ilk defa bilgisayardan girip aile hekimimizin kim olduğunu öğrendik arkadaşlarımızla birlikte.
Yani mesela evet, mutlaka gidin tanışın aile hekiminizle. Görüşün. E, herhangi bir sağlık konusunda kafanızda bir şey takılmıyor mu sizin?
Tabii mutlaka bir sürü şey takılıyor.
Açın sorun. Gidin sorun mesela, anlatabildim mi? Yani bununla ilgili bizler aile hekimleri zaten bilgi veriyorlar. Hani aile hekimliğini merak ediyorsa vatandaş gitsin aile hekimine sorsun.
Evet.
Zaten anlatıyoruz. Yani bu şekilde alışacak vatandaş. Öncelikle bir de şu çok önemli.
Çok doğru.
Vatandaş şöyle bekliyor. Ben gideyim, hasta olunca sadece aile hekimine gideyim. İlacımı yazdırayım gideyim. Kapıda bazen sıkıntı yaşıyoruz.
Evet. Aslında bizde o ilaç yazdırma alışkanlığı var değil mi?
Evet, ilaç yazdırma diye bir şey
Yani doktora gelse hani sırf onun için bir alan gibi görüyoruz ya da sırf evet. o zaman başvurulacak bir merci gibi görüyoruz.
çok doğru. Hayır, aile hekimliği ilaç yazdırma hekimliği değil. Aile hekimliği danışma hekimliğidir. Ve de ha, ilaç şöyle yazdırılır. Vatandaş diyabet hastasıdır, tansiyon hastasıdır. Rutin raporu vardır, yazdırılması gereken ilacı vardır. Bunun bile biz takibini yapıp yazıyoruz ilacını. Yani şekeri var ama hani geldiği zaman şeker ilacını yazacağız ama bir bakalım şekeri ne alemde.
Aslında evet, o andaki durumuna da bakmak lazım değil mi?
Tabii, hı hı. Tansiyon ilacı var. Yazacağız ama bir tansiyonu bir ölçelim bakalım. Vatandaş istiyor ki ilacımı yazayım gitsin bitsin. Böyle bir şey yok. Güzel güzel E, muayene olacaklar. Gerekirse biz hastalara eğitim de veriyoruz. Yani bir şey anlatıyoruz, anamnez dediğimiz sorguluyoruz. Yani hastanın özgeçmişini sorguluyoruz.
Evet.
Bu vakit alıyor. Artı bilgisayara kayıt yapıyoruz. Hele ilk başvuran vatandaşın işi çok uzun sürüyor.
Doğru.
Kimlik bilgileri, sağlıkla ilgili özgeçmiş bilgileri, onları kaydediyoruz ama daha sonraki gelişlerde işimiz daha da kolaylaşıyor.
Evet. Bir veri oluşturmaya çalışıyorsunuz aslında değil mi?
Elbette.
O hastayla ilgili olarak. O da çok önemli bir şey.
Tabii. Bir hastaya ortalama bazen on beş dakika süre gidebiliyor. Nitekim aileler dışarıda bekleyen hastalarımızın sıkılmaması için bugün yönetmelikte var. Televizyonlarımız bile var salonlarımızda. L C D televizyonumuz, orada eğitim programları konulacak ve orada onları takip edecekler. Yani aile hekimliğinde aslında vatandaşın sakin bir şekilde hekimini takip edip, hekimine gidip kendini takip ettirmeye alışması gerekiyor.
Alışması gerekir.
Sadece hastalandım, ilacımı yazdırayım gideyim diye düşünmemesi lazım.
Evet. Evet. Sayın Damcı, tekrar obezite konusuna geleceğiz. Buyurun, bu arada siz bir şey ekleyeceksiniz herhalde.
Bir, bir şey eklemek istiyorum, evet.
Buyurun.
Yani bir şeyin altını çizmek istiyorum. Ee, özellikle koruyucu hizmet, hekimlik hizmetlerinden özellikle erişkin yaş grubu ve çalışanlar çok fazla yararlanmıyor. Yani çocuklarımız yararlanıyor.
Hı hı.
Evde çalışmayan grup yararlanıyor ama çalışanlar ancak hastalandığında hekime gidiyorlar.
Evet.
Yılda bir kere en azından e, buna vakit ayırıp aile hekimlerine başvurmaları, onların da olacakları aşılar var.
Doğru.
Erişkinlerin de olacakları aşılar var. Başka koruyucu hekimlik hizmetleri var. Onlardan yararlanmaları son derece önemli.
Doğru, yani hasta olmadan sağlığım ne durumda diye sorgulamak zorundayız.
Hepsini ücretsiz yararlanıyorlar.
Bu haftanın sağlık haftası olduğunu da göz önünde bulundurarak aslında bu mesajları vermemiz çok çok yararlı.
Tabii.
Hasta olmadan aslında sağlığımızla ilgilenmemiz gerekiyor her şeyden önce.
Bütün hizmetler ücretsiz.
Evet.
Bütün bu yapılan hizmetlerin hepsi ücretsiz veriliyor.
Evet, bu da önemli, altı çizilmesi gereken bir başka konu.
Tabii.
Evet, şimdi obezite konusuna yine geleceğiz çünkü hep hani dönüp dolaşıp geldiğimiz yer bu aralar, evet hep <laughs> niyeyse bu konu oluyor.
Oraya gelmek zorundayız. <laughs>
E, aslında tabii hareketsiz yaşamla da çok yakından ilişkili değil mi? Yani bizler çok hareket etmeyi sevmiyoruz, yemek yemeyi çok seviyoruz ve seçtiğimiz besinler genelde hatalı.
Çok doğru.
Peki ne yapmamız lazım?
Kesinlikle.
Yani obeziteye yakalanmadan önce nasıl bir hayat tarzı çizmeliyiz, ne yapmalıyız?
Bir koruyucu hekimlik var. Az önce bahsedildi. Bir de tedavi var.
Hı hı.
Yani en iyisi tabii koruyucu hekimlik. Yani obez olmadan bizim sağlıklı yaşam koşullarını uygulayıp şişmanlamamamız. Ama şişmanladıktan sonra da bunun tedavisi gerekiyor. İkisi aslında bir...
Peki nedir basamakları bunun? Tabii çok çok hani önemli.
Bunun davranış modeli olması lazım. Yani bir insanın e, sağlıklı yaşamı genel davranış şekli olması lazım. Yoksa bunu, bu sorunu çözmek imkansız. Şöyle ki yani zaman zaman e, kötü davranışlarda bulunulabilir ama bir insan çoğunlukla sağlıklı besleniyor ve hareket ediyor olması lazım.
Hı hı.
O hareket, bunların hepsi bireysel. Yani e, nasıl besleneceği, kalori e, alımı, bunun kompozisyonu bireysel olması gerekir ama genel prensiplerde var.
Peki bu bireysel denilince lafınızı kesiyorum ama bir diyetisyen ya da beslenme uzmanıyla e, çatısı çatılması gereken bir konu mudur?
Şu
Yoksa kendi kendimize yapabileceğimiz bir şey mi bu bizim?
tabii beslenme uzmanı kendi kendimize de yapabiliriz ama beslenme uzmanından yardım almak çok iyi olur tabii. Ama şuna dikkat etmek gerekir. Buradan alınacak yardım asla saat üçte şunu yiyin, beşte şunu yiyin gibi bir liste değil.
Hı hı.
Buradan genel beslenme felsefesi alınması, prensiplerinin öğrenilmesi lazım. Yiyecek çeşitliliği çok önemli konulardan bir tanesi. Hep aynı şeyin yenmesi veya bazı gıdaların mucize olarak gösterilmesi son derece sakıncalı. O yüzden sebze ağırlıklı beslenmek çok güzel ama bu sebzelerin değiştirilmesi de çok önemli. Çünkü her sebzenin içerdiği başka olumlu şeyler var. Tek bir sebzenin, tek bir meyvenin, tek bir gıda unsurunun mucizeymiş gibi gösterilmesi ki son zamanlarda yapılan şeylerden bir tanesi bu.
Doğru.
Son derece sakıncalı ve yanlış yönlendirme ve e, tek taraflı beslenmeye doğru itme e, alışkanlığı.
Evet, ne yazık ki yiyeceklerin de yükselen değerleri oluyor. Yani bunda galiba biraz medyanın da suçu var. Ee, bir bakıyorsunuz bir gün domates çok ön plana çıkartılıyor.
Çok var hem de. Evet.
Likopen her şeye e, kadirdir gibi bir havayla birlikte.
Evet.
Sonra bir bakıyorsunuz onun zararları konuşulmaya başlanıyor.
Evet.
Likopenin işte kanser yapıcı etkisinden söz ediliyor. Hani bu anlamda evet.
Dereotu vardı mesela bir dönemde çok yükselmişti.
Çok doğru. Yani her dönemde işte bu hemen on beş yirmi günde bir de değişebilen bir aslında şey gündemi var bu sağlık ve yiyeceklerin.
Keten tohumu vardı. Evet. Öyle gerçekten ama bu son derece sakıncalı bir şey.
Peki yani biz nasıl bir yol izlemeliyiz? Mevsiminde mi yemeliyiz? Mesela mevsim meyve ve sebzelerini mi takip etmeliyiz?
Mevsimde tabii bu çok iyi bir seçim. Her mevsimde, özellikle Türkiye gibi bir ülkede, dört mevsimin olduğu bir ülkede her türlü meyve değişik e, mevsimlerde bizim beslenme ihtiyaçlarımızı karşılayacak meyve ve sebzeler var. Bunları değiştirerek yemek, tek bir şeye bağlı kalmamak çok büyük önem taşıyor. Önemli olan e, bir de kalori alımı var. Sağlıklı, istediğiniz kadar sağlıklı beslenebilirsiniz. Kompozisyonu sağlıklı olabilir. Ama kalori alımınızı kısıtlamazsanız hiçbir zaman bu sorunlara çare bulamazsınız.
Evet.
Tuz alımı çok önemli konulardan bir tanesi. Toplum olarak çok fazla tuz tüketiyoruz. Yani dünyada böyle. Almamız gereken üç dört katı tuz tüketiyoruz. Bu da pek çok hastalığa zemin hazırlıyor. Bunların hepsinin bilinçli olarak ve insanın kendini ayarlayabileceği şekilde ama bir davranış oluşturacak şekilde hep her zaman yemek yerken bir de e, düşünce, düşünerek yemek yeme kavramı var.
Evet.
Yaptığımız hatalardan bir tanesi yemek yemeyi bir şeyin eki olarak görmek. Yemek yerken televizyon seyretmek, arabada bir şeyler yemek, işe, işe giderken e, atıştırmak, düşünmeden, ne yediğimizi düşünmeden orada ortada bir örneğin işte kurabiye tabağı varsa oradan sınırsızca yemek gibi. O yüzden her her yediğimiz şeye ne kadar ihtiyacımız var ve o ne kadar sağlıklı diye her lokmayı düşünürsek, her yediğimiz şeyi düşünürsek bence yolun önemli bir kısmı alınmış olur.
Şimdi bir de tabii sıklıkla beslenmek diye bir konu var. Ara öğünler konulması gerekiyor ama biraz da galiba midenin boş kalıp bir hazmetmesi ve o sindirimin gerçekleşmesi gerekiyor değil mi?
Hı hı. Tabii.
Mesela ideal süre nedir? Bir şey yedikten sonra ne kadar süre bekleyip başka bir şey yemeye geçmeliyiz?
Bence çok az ara öğünlerle eğer şeker hastası değilse, insülin kullanmıyorsa ya da şekeri çok düşürecek ilaçlar kullanmıyorsa çok küçük ara öğünlerle bir insan idare edebilir.
Hı hı.
Çok büyük bir problem değil o. Çünkü öğünlerde yediğim şey bir porsiyon, yarım porsiyon meyve, meyve de olabilir.
Yani çok küçük ara öğün deyince bir porsiyon mesela meyveden bahsediyoruz. Hı hı.
Ya da küçücük bir yoğurt da olabilir. Bunlarla yetinmek lazım. Ama bazı kişilerin uygulaması, işte evet sık besleniyorum ama hepsinde de neredeyse bir yemek kadar yiyorum.
Büyük büyük yemekler yiyoruz.
Bu sağlıklı zannediyoruz. Asla böyle değil tabii ki.
Evet.
Yağ, yağ, yağın azaltılması önemli konulardan bir tanesi. Çok fazla yağ tüketiyoruz ve sağlıksız yağ tüketiyoruz.
Yağ tüketimimizi azaltıp sağlıklı yağlara geçmemiz lazım. Yani sıvı yağlar.
Sağlıklı yağ derken sıvı yağdan bahsediyoruz.
Özellikle zeytinyağı, evet bitkisel yağ.
Bitkisel değil mi?
İşte monoansatüre dediğimiz özellikle zeytinyağı ve ona benzeyen yağlar en iyisi.
Evet. Şimdi bir de tabii genetik faktörler de var değil mi? Yani biraz hani bazı özellikleri aileden kalıtımsal olarak da ediniyoruz. Mesela obezitenin genetik bir ilişkisi var mıdır?
Çok doğru. Çok var tabii ki. Obezitenin çok genetik ilişkisi var ama asla yaşam biçiminin önemini azaltmaz bu. Asla bir kader değildir obezite.
Hı hı.
Ben hiçbir şey yapsam, yani ne yaparsam yapayım kilo veremiyorum veya kilo almaya ben mahkumum düşüncesi son derece yanlıştır.
Yani yapım böyle gibi bir şey kabul edemiyoruz değil mi?
Tabii çünkü insan organizmasını bir makine gibi düşünürseniz, yani öyle değil tabii ki ama kolaylık, anlatım kolaylığı olsun diye söylüyorum. İçine koyduğunuz enerji onun harcadığı enerji eşittir dengedeyse. Bu fazla olmadığı sürece içine koyduğunuz enerji, yani yedik, yediğiniz yiyeceklerin kalorisi harcadığınızdan fazla olmadığı sürece genetik yapınız ne olursa olsun kilo almazsınız.
Evet.
O yüzden yaşamı değiştirerek obeziteye eğilim taşıyan insanlar bile çok rahatlıkla rahatlıkla kilo verebilirler. Önemli olan bunun kalıcı olması. Bir de yanlış bakışlardan en önemlisi bence bunun geçici bir dönem olarak görülmesi. O yüzden kilo verilmesinin hemen hemen hiçbir önemi yok. Eğer siz beş yıl sonra hangi kilodasınız bunun önemi var. Yani bunun korunması çok önemli. Oysa bir kilonuz fazla, on kilo verdiniz, sonra tekrar bunu aldınız. Bunun sağlık bakımından hiçbir değeri yok. Uzun süre korunabiliyor olması lazım.
Evet. Yani biraz biz öyle yapıyoruz galiba. Kendimizi sıkıyoruz, şok diyetlere giriyoruz.
Tabii. Evet.
E, belli bir süre sonra da eski yaşam biçimimize dönüyoruz.
Kesinlikle öyle.
Ama burada galiba anahtar kelime yaşam biçimini değiştirmek, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Orada çok ciddi bir şey var.
Bunun için de insanın kendi sorumluluğunu alması gerekir.
Sıkıntımız var bizim. Evet.
Yapılan hatalardan bir tanesi de e, bunun sorumluluğunu başkasına yüklemek. Doktor, diyetisyen ya da başka birisi.
Hı hı.
Tamam, o benim sorunumu çözecek, ben pasif olarak durayım. Öyle değil.
Yani kimse size rağmen bir şey yapamıyor.
Kendisi çö- evet.
Onu bir kere baştan kabul etmek lazım.
Evet, kesinlikle öyle. E, kesinlikle öyle. O yüzden sorumluluğu kendinizin alması lazım. İşte benim metabolizmam çok yavaş. Mesela bu çok söylenen şeyler.
Evet, metabolizmayı da soracaktım.
Evet.
Metabolizma hızı da galiba bu kilo işinde çok etkili.
Hı hı. Metabolizmanın yavaş olduğu bazı hastalıklar var ama bunlar çok e, az görülen hastalıklar. Obeziteye bir genetik eğilim var. Mesela aynı yaşamı sürdüren bir insanın, iki insanın kiloları farklı olabilir ama sağlıklı yaşayan mutlaka, sağlıklı yaşam prensiplerini uygulayan mutlaka kilo verir. O yüzden metabolizmam çok yavaş, insanların sıklıkla sorumluluğu kendilerinden uzaklaştırmak için kullandıkları bir bahanedir.
Evet.
Herkes eğer başka bir sorunu yoksa, başka bir hastalığı yoksa, tiroid bezi az çalışmıyorsa, şekeri yükselten şeker ilaçları kullanmıyorsa, şekeri başka, kiloyu, kilo vermeyi engelleyen bazı şeker ilaçları kullanıyor olabilir.
Evet.
Bazı epilepsi, sara ilaçları kullanıyor olabilir. Bunların araştırılması gerekir ama onun dışında bunların olmadığı herkes çok rahatlıkla kilo verebilir. Genetik yapı ne olursa olsun.
Peki metabolizmayı hızlandıran özel yiyecekler var mı ya da e, yaşam biçimi alışkanlıkları diyelim?
E var tabii, çünkü mesela egzersiz yapmak metabolizmayı hızlandırır. Çünkü bir enerji harcıyorsunuz ve onun etkisi O anda yaptığınız egzersizden çok daha uzun sürer. Çünkü o metabolizmanın yavaşlaması egzersizden sonra bir zaman alır. O süre içinde de e, negatifte kalmaya, yani enerji bilançosu açısından negatifte kalmaya devam edersiniz. O yüzden egzersiz yalnızca şey olarak görmemek lazım. Kilo kaybı olarak görmemek lazım. Düzenli egzersiz hayatı o çok e, uzatan, hatta en uzatan faktörlerden bir tanesidir.
Peki bunun için örnek verilebilecek sayı nedir? Haftada kaç kez, ne kadar süreler?
Ne kadar, şunu unutmamak lazım. Bir insan ne kadar egzersiz yapıyorsa, çok az bile olsa o kârdır.
Evet. Hiçbir şey yapmamaktan iyidir, değil mi?
Çok az, hiçbir şey yapmamaktansa